İslam'da Fal Baktırmanın Zararları Nelerdir ? Maddi anlamda kaybınız olur. Büyük bir günah işlemiş olursunuz. Ve bu fal baktırmak zamanla bağımlılık haline gelecektir. Falcıya kalben inanmak şirke götürür. Vücuttaki çekim enerjisinin dengesini bozar. Sürekli fal ile uğraşan kimseler bir zaman sonra ruhani varlıklar görebilir. Falcılar sürekli olumlu şeyler söyleyerek sizi bağlamaya çalışırlar. Gelecekle ilgili söylenen kesin sözler bu söylediğim diğer seçenekleri es geçmenize sebep olacaktır. Yine fala inanma, falsız da kalma sözü şirke kadar götürür. Rüyada bir işin hayırlı olup olmadığını anlamak. Her kim bir işi hususunda Allah Azze ve Celle'ye danışmak ve buna dair bir işaret rüyasında görmek isterse uyumadan önce 9 defa Mülk suresinin 14. ayeti kerimesi olan Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir ayeti kerimesini okuyup öyle yatsın. Böyle yaparsa Allah Azze ve Celle'nin izniyle rüyasında kendisine neyin hayırlı olduğu gösterilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler neler yapabilir? 1. 7 elmaya 7 defa İbrahim suresi okunup sonra elmanın bir yarısını kadına bir yarısı da erkeğe yedirilir. Bunun faydasını görenler genelde kabuklu ve çekirdekli olmasına dikkat etmişler. 2. Hangi tarafta olmuyor ise erkekte veya kadında o kişi 7 gece teheccüd namazından sonra Saffat suresinin 100. ayetini okumalıdır. 3. Eşler Cuma gecesi Enbiya suresinin 89. ayeti kerimesini 4444 defa okursa biiznillah çocukları olur. 4. Zifaf gecesi 2 rekat namaz kılıp 10 defa Ya Mütekebbir Esmaül Hüsnası okunur. 5. Meryem suresini 41 gün hiç ara vermeden her gün bir defa bir suya okuyup içirilir. Bu güzel duamıza hep beraber amin diyelim mi? Allah'ım, eğer rızkımız semada ise bize indir. Yerde ise çıkar. Uzakta ise yakınlaştır. Az ise çoğalt. Çok ise bereketlendir. Diğer ihtiyaç içindeki kullarını da karşılıklı hayrımıza olacak şekilde bizden nasiplendir, sadakalandır. Bizleri razılığın ile nimetlendir ve bizi bu vesile ile maddi ve manevi daha da zenginleştir. Bizi kendinden uzak etme, kendine yakınlaştır ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Çok acil isteği olan hiç konuşmadan bu duayı okusun. Okunacak dua şu şekildedir. Estağfirullah min külli ma kerihallah. Estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah'ım, razı olmadığı şeylerden yaptıklarımı affet ve yapmadıklarımı yapmaktan koru. Kendisinden başka ilah bulunmayan hay ve kayyum, azim ve kerim olan Allah Azze ve Celle'ye istiğfar eder ve günahlarıma pişman olup ona sığınır. Allah Azze ve Celle sizi, ailenizi ve sevdiklerinizi cennetine alsın. Allah Azze ve Celle sizi sevsin ve sevgisini kalbinizde daim eylesin. Bir ölü diyor ki, buz gibi bedenime beyaz kefeni ölçtüler, biçtiler dost bildiklerim. Eşim, dostum, kardeşlerim el ele verip musallaya koydular can bildiklerim. Kıldılar namazımı 40 saniyede. İndirdiler mezara 10 saniyede. İncecik bir kefenle kapkara toprağa yatırdılar bedenimi dost bildiklerim. Anladım ki eş dost hepsi yalanmış. Bir Fatiha okuyan bırakıp kaçmış. Kabir denen yer ne kadar da darmış, yapayalnız bıraktılar can bildiklerim.